Seem to not exist. Take my hand.
Yeniden merhaba herkese. Bugün sizlere 8 adımda nasıl bu kadar kusursuz göz makyajı yaptığımı anlatacağım. Uygulamalı bir video olacak. Hem şu anda uygulamalar yapacağım hem de geçmiş videolarımdan birkaç tane örnek göstereceğim. Umarım sizin için faydalı ve yararlı bir video olur. Hadi hemen başlayalım. Birinci madde, kusursuz bir göz makyajının en önemli unsuru gözlerinizi çok iyi tanımak. Bunun da yolu ne yazık ki sürekli pratik yapmaktan geçiyor. Eğer göz şeklinizi çok iyi tanırsanız o zaman hangi makyajın size daha çok yakışacağını sürekli pratik yaparak anlamış ve çözmüş olursunuz. Zaten burasını hallettikten sonra göz makyajı yapmak inanın bana çok kolay oluyor. Ben de ilk makyaj yapmaya başladığımda bu kadar kusursuz göz makyajları yapamıyordum. Hatta şimdi böyle eski fotoğraflarıma ya da eski videolarıma baktığımda gerçekten kendimi ne kadar geliştirdiğimi görüyorum. Bunun da aslında tek sebebi sürekli gözünüzde pratik yapmak. Evet, sürekli gözünüzde pratik yaparsanız gözünüz yorulabilir. Yani günde 4-5 tane makyaj deneyin demiyorum ama en azından 2 günde bir makyaj deneyerek kendi gözünüzü daha iyi tanıyabilirsiniz diye düşünüyorum. İkinci kural, makyajda kullanacağınız renklere önceden karar verin. Mutlaka elinize swatchlayın ve renklerin bir arada nasıl durduklarına bakın. Çok uç renklerin birbiriyle uyum sağlamayacağını sakın düşünmeyin. Çünkü artık bence her renk birbiriyle uyum sağlıyor. Eğer çok uç noktalarda makyaj yaparsanız da kıyafetinizi biraz daha sade tutarak görünümünüzü dengeleyebilirsiniz diye düşünüyorum. Üçüncü kural, makyaja başlamadan önce, hatta makyaj yapmayacağınız, sadece maskara süreceğiniz zaman bile mutlaka göz kapağınıza, hatta kaş altlarınıza kadar ten rengi açık bir farı göz kapaklarınıza uygulayın. Söylediğim gibi kaş altlarınıza kadar da uygulayabilirsiniz. Bu adım eğer sadece maskara sürecekseniz gözlerinizi daha aydınlık gösterecektir. Eğer makyaj yapacaksanız da biraz sonra uygulayacağınız farların birbiriyle daha iyi karışmasını sağlayacaktır. Dördüncü madde, her zaman eğer makyaj yapmayacaksanız bile mutlaka kaş kemiğinizi ortaya çıkaracak sıcak tonlarda bir açık kahve olabilir ya da açık turuncu bir renk olabilir. Mutlaka kaş kemiğinizi ısıtın. Bu gerçekten gözlerinizi daha belirgin bir hale getirecektir. Eğer makyaj yapmayacaksanız, sadece maskara sürecekseniz. Eğer dumanlı koyu bir göz makyajı yapacaksanız da renk geçişini çok daha iyi gösterecektir. En yüksek kısmın en sıcak tonlarda olduğunu düşünürsek aşağıya doğru indikçe renkler daha koyulaşacak ve göz makyajınız inanın bana daha dumanlı ve renk geçişi daha muntazam bir şekilde görünecektir. Beşinci madde, nasıl bir makyaj yapacağınıza karar verin. Aslında çok sıklıkla karşımıza çıkan iki çeşit makyaj türü var. Elbette ki bir sürü var ama çok sıklıkla çıkan iki çeşit var. Birincisi şu anda da gözlerimde gördüğünüz göz pınarlarından açık renk bir farla başlayarak gözün dış köşelerine doğru farı koyulaştırmak. Bir diğer makyaj ise göz kapağının tamamını tek bir farla, tek bir far uygulayıp daha sonra kaşın bu karıştırma, kaş kemiğinin olduğu yerde katlanma bölgesinde Karıştırarak başka bir renkle farı dağıtmak ve dumanlı bir hale getirmek. Ben o makyajı da çok seviyorum ama bu makyajı kendime daha çok yakıştırıyorum. Özellikle bu makyaj, yani göz pınarlarından açık renkle başlayıp gözün dış köşelerine doğru koyulaşan makyaj gözü biraz daha çekik gösteriyor. O yüzden benim çok fazla tercih ettiğim bir makyaj türü. Altıncı madde, farı çok iyi karıştırın. Gerçekten kusursuz bir göz makyajının en önemli unsurunun aslında farı çok iyi karıştırmak olduğunu düşünüyorum. Peki farı çok iyi karıştırmak ne demek? Aslında farı çok iyi karıştırmak, farı çok uzun süre karıştırmak diyebiliriz. Kolunuz ağrıyana kadar farı karıştırdığınızda göz makyajının gerçekten çok daha dumanlı, renk geçişlerinin hiç anlamadığınız şekilde böyle birbirinin içine geçtiğini göreceksiniz. Bunun da sırrı kesinlikle çok uzun süre makyajı, farı karıştırmak. Farı karıştırırken aslında makyaja yön de veriyorsunuz. Ben özellikle yaptığım bu göz makyajında dış köşelerde daha koyu renk kullandığım için aslında karıştırma işlemini sadece dış köşelerde yapıyorum. Ve bunu yaparken bu çekikliği vermek için karıştırma fırçasını her zaman yan V şeklinde kullanıyorum. Eğer zaten videolarımı izliyorsanız benim bu tekniği sürekli kullandığımı bilirsiniz. Ama eğer daha yuvarlak, daha çekik değil ama daha yuvarlak bir makyaj yapmak istiyorsanız o zaman karıştırma fırçasını V şeklinde karıştırmak yerine C şeklinde de karıştırarak aslında makyaja karıştırma işlemi yaparken de yön verebiliyorsunuz. Karıştırma işlemi kadar fırçanın da çok önemli olduğunu unutmamak gerekiyor. Fakat gerçekten kusursuz bir göz makyajı yapmak için bir sürü karıştırma fırçasına ihtiyacınız yok. Sadece bir tane karıştırma fırçası ve bir tane kalem fırça sizin çok kusursuz, dumanlı, şahane görünen bir göz makyajı yapmanızı sağlayacaktır. Benim kullandığım sadece iki tane karıştırma fırçam, bir tane de kalem fırçam var. Öyle bir sürü fırçaya sahip değilim çünkü gerek yok. İyi bir göz makyajı yapmanın sırrı kesinlikle böyle bir sürü makyaj fırçanızın olması değil. Sadece o fırçayı çok iyi kullanmak diyebilirim. Yedinci madde, alt kirpik diplerine de göz kapağınızda uyguladığınız sırayla aynı farları uygulayın. Yani öncelikle göz kapağındaki bu kaş kemiğimizi nasıl ısıtıyorsak alt kirpik diplerimizi de önce ısıtacağız. Daha sonra açık fardan koyu fara doğru uygulayıp daha sonra hepsini birden karıştıracağız. Ve 8. madde, yani son madde, aslında bu madde kesinlikle makyaja noktayı koyan bir madde. O da eğer çok koyu bir göz makyajı yapıyorsanız, böyle kusursuz görünmesini istiyorsanız gözlerinizin içini hem alt hem üst kısmını mutlaka siyah bir kalem ile çerçeveleyin. Böylelikle eyelinerınız ve kirpikleriniz arasında boşluk kalmayacaktır. Alt kirpik dipleriniz de boş görünmeyecektir. Bu gerçekten makyaja imzanızı atan bir adım olacaktır. Kaba hatlarıyla kusursuz bir göz makyajının olmazsa olmaz 8 maddesini sizlerle paylaştım. Eğer daha ayrıntılı video çekmemi isterseniz de aşağıdaki yorumlar kısmına bana yazabilirsiniz. Aslında bütün videolarımda her makyajımı çok ayrıntılı bir şekilde anlatıyorum. Umarım sizin için yararlı ve faydalı bir video olmuştur. Yorumlarınızı mutlaka aşağıya bekliyorum. Eğer videomu beğendiyseniz ve faydalı bulduysanız aşağıdaki beğen tuşuna basmayı unutmayın lütfen.
Ve eğer hala kanalıma abone değilseniz yeni gelecek videolarımı kaçırmamak için kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir de böyle küçük bir zil var. Ona eğer basarsanız videoyu yüklediğimde hemen haberiniz olacak. Beni diğer sosyal medya hesaplarımdan Instagram ve Snapchat'ten de takip etmeyi unutmayın lütfen. Beni izlediğiniz için her zamanki gibi çok teşekkür ediyorum. Daha sonraki videolarımda görüşürüz. Ümitsizliğe düştüğüm şu an senden kaçabildim Florent. Sen acı çekmenin ve perişan olmanın ne demek olduğunu bilmiyorsun. İnsanlar hakkında hiçbir şey bilmiyorsun sen. Bak. Bana bak. Bu kırışıklıkları hangi acılar çizdi öyleyse? Hı? Hiçbir zaman gerçek bir acın, irinleşen bir yara gibi utanç veren bir acın olmamış senin. Sen hiçbir zaman hiç kimseden nefret etmemişsin. Hiçbir zaman çirkin, mahcup ve sefil olmamışsın. Gözlerinden okunuyor bu. Ama bu akşam bana en çok acı veren şeyi bir kez daha yüzüne haykırmak istiyorum. Hiçbir şeyden haberin yok senin. Hadi baba. Cesaretin varsa ona, onun tanımadığı, ondan daha küçük olmama rağmen bana bu kederli ilmi öğreten bütün kötülükleri, bütün yoksullukları anlat. Hadi, hadi cesaretin varsa söyle ona. Hani 9 yaşımdayken o iyi kalpli ihtiyar mösyönün bana nasıl... Tamam. Annemin sarhoş olup da kustuğu vakit benim ona nasıl baktığımı anlat. İşitiyor musun? 14'ümde bir aşığım vardı. Hiç tanımadığım bir genç bana sahip oldu. Ben buna ne aşk ne de arzu duymadan tam bir uysallık ve tevekkülle boyun eğdim. İşte sen bunu da anlayamazsın. O genci yalnız bir defa gördüm. Hamile kalmış. Bunun farkına vardığımda o çoktan gitmişti. Bu işten bir başıma kurtuldum. Odamda. Bağırmamak için elime geçen her şeyi ısırıyordum. Vücudum kan içinde yerlerde sürünüyordum. İşte sen bunu da anlayamazsın. İşte sana her şeyi anlattım. Hiç kimseye söyleyemediğim şeyleri sana söyledim işte. Artık yüzüne bakma cesaretini kendimde bulamayacağım. Beni birazcık seviyorsan çıkıp gitmeme izin ver.
Future awaits for those who will be there. It's cold and my fingertips seem to not exist.